Kanal B ekranlarından merhaba. Bir İçindeki Zarafeti Keşfet programıyla daha sizlerleyiz. Bugün yine çok kıymetli konuklarım var. Mustafa Kemal Altıntaş, namı değer, Ankara'nın gülen yüzü, motivasyon ikizleri benim konuğum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Karıştırmadım değil mi Mustafa Bey?
Yok.
Sağdaki Mustafa, soldaki Kemal.
<laughs> Kemal Bey.
<laughs>
Evet. Bugün güleceğiz.
Kesinlikle.
Motive edeceğiz.
Aynen.
Aynen.
Güldürürken düşündüreceğiz.
Aynen.
Biliyorum sizin misyonunuz bunlar.
Teşekkür ederiz.
Evet, motivasyon ikizleri neler yapar? Tanıyalım hemen.
Motivasyon ikizleri önce tabii 1976 yılında Almanya'da dünyaya geldik. Orada çocukluğumuz orada geçti. Almanya'da gurbetçi ailenin çocukları olarak orada bir müddet bulunduk. Ama bizim için en önemli şey tabii ismimizdi Mustafa ve Kemal. Dünyaya gelen herkes isimsiz bir kahraman olarak dünyaya gelir.
Gurur verici.
Ve babamın mesai arkadaşı Alman bir çalışan, biz dünyaya geldiğimizde çocukların ismini ne koymak istersin diyor. Tabii karar verememişler henüz annemle babam. Ve diyor ki sizin ülkenizin değerli vatan kahramanı Mustafa Kemal ismini koymak istemez misin diyor. Ve babam da çok mutlu oluyor bunu. Bunu bir Alman söylüyor hem de.
Ya.
Ve ismimizi Mustafa Kemal koyuyorlar. Tabii ikiz olarak da askerlik dışında hiç ayrılmadık. Hep birlikte yaşadık.
İkizlerin kaderi olsa gerek yani ayrılmamak.
Yıllarca da bilişim sektörüne çalıştık ama daha sonra bir hayalimiz vardı.
<laughs>
Kitlelere, gençlerimizle buluşmak, onlara güzel konuşmalar yapmak ve motivasyon ikizlerini kurduk. Dünyada ilktir bu. Sahnede ikiz kardeş olarak motivasyon konuşmaları yapan ve motivasyon ikizleri bu şekilde kuruldu.
Evet. O zaman hemen Kemal Bey'e sorayım. İkiz olarak sahneye çıkmak dezavantaj mı, avantaj mıdır sizin?
Vallahi güzel bir soru oldu aslında. Yani aslında avantaj yönleri çok. Ama dezavantaj yönleri de çok. Yani nereden başlayayım bilemiyorum. Beraber ikizlerin, yani tek yumurta ikizi olduğumuz için bizim ortak çok noktalarımız ve hissi anlamda çok ortak noktalarımız var. Bunlar sahneye zaten olumlu yönde yansıyor. Ama kardeşim <laughs> bazen böyle özellikle çalışmaları, provaları çok yapmamıza rağmen bazen böyle konular benim konuları atlıyor falan. Böyle çok sever Mustafa böyle şeyler yapmayı. Mümkün olduğu kadar da onu avantajlı hale getiriyoruz. Bir anlamda aslında bu Tiyatral hale geliyor. Yani işte birbirimize laf atışmaları oluyor. İşte sen onu niye anlatmadın, ben onu niye anlatmadım gibi.
Evet.
Ama tabii bunu Türkiye'de ilk kez yapan ikizi olarak da bunun mutluluğunu ayrıca keyfini yaşıyoruz. Dinleyicilerden de çok olumlu geri bildirimler geldi. Sanıyorum avantaja çevirdik diye düşünüyorum artık. Yani bu noktadan sonra daha da güzel şeyler yapacağız kısmetse.
Peki Mustafa Bey, motivasyon ikizleri neler yapıyor? Hangi kitlelere ulaşıyor?
Valla motivasyon ikizlerini kurarken aslında hedef kitleyi belirlemekte çok düşündük. Yani çünkü genç bir nüfusa sahibiz. Çok önemli bir ülkeyiz. Bence bizim bir sloganımız olması lazımdı ve gelecek sizlerle gelecek diye bir sloganla gençlere hitap etmenin, geleceğimizin, insanımızın ne kadar önemli olduğunu ve onlara ülkesine katma değer sağlama noktasında bence doğru kitlenin orası olduğunu düşündük. Hatta bu ismi ilk aldığımızda değerli yazar ve yaşam koçu Mert Çuhadaroğlu'na da buradan bir sevgiler gönderiyoruz.
Evet.
Bize şunu söyledi, yani en büyük olay bence hayatını seçmekti. Ve gençlerimiz hayatını seçme arefesindelerdi. Ama ismi aldığımızda tabii şöyle bir soru da aldık. Stand-up mı yapıyorsunuz diye. Evet, biz gösterilerde çok eğleniyoruz, çok gülüyoruz, çok keyif alıyoruz ama stand-up başkaları yapıyor. Bence biz aslında insanların zihnine değil yüreğine konuşmak istedik. Ve bunu da şu an bir yıl gibi kısa bir süre oldu ve 6000 gencimize dokunduk. İnşallah daha da güzel şeyler yapacağız. Bu demek değil ki hani kategorize etmiyoruz. Yani kadınlarımız da çok değerli, anneler, babalar. Nereden teklif gelirse aslında her görüşe ve her platforma açığız. Ama hedef kitlelerimiz gençler diye düşünüyoruz.
Şimdi tabii dijitalleşme dedik yani hani doğum günleri kutlamak bile artık hani sosyal mecralardan smile'ler falanla hani oluyor. Bu beni açıkça çok rahatsız ediyor. Ben yapmıyorum öyle bir şey. Genelde dostlarıma, sevdiklerime dokunmak, onlara hani işimizde motivasyon ya. Hani mesela şöyle diyorum arkadaşlarımla konuşurken, en son böyle dilek temennilerde bulunurken, ya Kemal'cim aradın beni, çok mutlu oldum canım arkadaşım, sevgili dostum diyor. Ya ben de senin için bir şey desem, yapsam, valla çok güzel bir şarkıdan güzel bir alıntı. Diyorum ki bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. <laughs> Ya daha nasıl söylerim bilmiyorum da. Yani insanların çünkü yüreğine dokunmak lazım. Mustafa'nın da gençler dedi ama ben aslında kadınların da motivasyonuna çok önem veriyorum. Çünkü bana göre dünyadaki en liderlik özelliği taşıyan kadınlar olduğuna inanıyorum. Çünkü kadınsız bir toplum olamaz. Yani malum sizin de işiniz zarafet olunca hani zarafetli kadınlara dokunmak, onlara da hitap etmeyi aslında hayalliyoruz, hedefliyoruz diyelim ya da bir anlamda.
Biz size bir soru soralım o zaman peki.
<laughs> Yakalamışken.
<laughs> Yakalamış ya.
Yani şimdi böyle bir güzel bir programda olmak bizi çok mutlu ediyor. Davetiniz için çok teşekkür ederiz. Zarafet deyince biz aslında yani halk arasında çok kullanılan bir kelimedir ama detayını çok bilmiyoruz aslında. Siz de biraz bizi bayları böyle bilgilendirirseniz çok mutlu oluruz yani.
Bizi bize bilgilendirirseniz hani bizim de modamıza bir faydası olsa.
Yani.
Değil mi? Yani zarafet aslında doğru duruş, doğru oturuş, doğru konuşma sanatı diyelim. Hiçbirimiz tabii ki zarafetli doğmuyoruz. Ama çok çaba sarf ederek ve öğrenilebilir şeylerdir bunlar. Ne kadar etrafımıza, karşımızdaki insanlara nezaketli ve zarafetli konuşur ve davranırsak aynı şekilde dönüşler alıyoruz. Ayna gibi aynı. Onun için elimden geldiğince bunu anlatmaya çalışıyorum. Etrafımıza bunu yaymamız gerekiyor. Hele ki son günlerde diye düşünüyorum. Tabii ki hepimiz insanız. Kızgınlıklarımız, öfkelerimiz tabii ki olacaktır.
Kesinlikle.
Ama önemli olan bunları bertaraf edip ne kadar etrafımıza saygıyla davranabilirsek aynı şekilde de saygılı toplumlar çoğalacaktır.
O zaman Mustafa, ben de yakalamışken Zuhal Hanım'a da bir iltifatta bulunayım. Şimdi güzel bir abimizin bir güzel bir sözü var. Kendisi eski bürokrattır. Der ki marifetler iltifata tabidir. Biz böyle bir daveti öncelikle aldığımız için tekrar teşekkür ediyoruz. Moda anlamında sizin gibi background olan, eski geçmişi olan zarafet üzerine hani bulunmuşken böyle bir programa ilk defa konuk olduk. Ben o anlamda size gerçekten bir kez daha teşekkür ediyorum. Ama zarafetimize katacak hani <laughs> bize de böyle moda anlamında diyorlar.
Diyorlar değil mi?
Mesela önümüzdeki zamanlarda değişik etkinlikler, programlar olabilir. Bu anlamda bilgiye açığız, eleştiriye açığız. O anlamda sizin desteklerinizi de burada alalım.
Seve seve her zaman program öncesinde de bahsettim.
Yani uygun oldukça çok memnun oluruz ayrıca.
Seve seve sponsor olacağım tabii ki.
Biz baylara tavsiyemiz nedir? Biz de şimdi insanların önüne çıkıyoruz çok kalabalık gruplara.
Evet, hep bir örnek giyiyoruz değil mi
Tabii yani şimdi
Yani aslında orada da tabii
kıyafetlerimizi? Biraz onlara biraz dokunalım, bir kıyafetleri ele alalım. Gayet güzel giyiniyoruz ama bir farklılık, bir şov katabiliriz.
yani tabii
Bu anlamda
ya aslında kıyafetten şöyle, bizim kıyafetten anladığımız şey aslında sahnede rahat duruş. Bir de ben yani özel eleştiri aslında. Bizim işimizi yapan insanların takım elbise giydiğini de ben çok gördüm. Hatta çok şık giyinen bay <clears throat> konuşmacılar var ama biz özellikle Amerika'daki motivasyon konuşmaları yapanları izledik. Defalarca videolarını. Bir şey fark ettik. Adamlar çok rahat. Yani bizim de o anlamda hani kıyafet anlamında large olmak. Yani kendine yakışanı giymek ama rahatlığı sahneden yani izleyiciye de verebilmek. Ya adam desin ki yani ne kadar rahat giyinmiş. Zaten benim işim rahatlık. Seni rahatlatmak. Yani dolayısıyla hani değil mi? Siz de orada katılıyorsunuz herhalde. Yani rahat giyinmeyi esas kıldık diyelim.
tabii ikiz olmamız dolayısıyla sahnede aynı giyinmemiz gibi bir durum söz konusu. Çünkü insanlara ilk sahneye çıktığımızda çok aynı olmamız göze hitap ediyor.
çok doğru.
Demin kardeşim de söyledi. Hani giyimde aynı giyinmek, bir de sadeliğe dikkat etmek istiyoruz. Çünkü Steve Jobs'ın bir sözü vardır.
Hı hı.
Sadelik sofistikeliğin doruğudur der.
Hı hı.
Yani bence sade olmak Gözü çok fazla yormamak adına.
Bir de şovun önüne geçmesin.
Tabii yani çünkü biz ilk 15 dakika belki aynı giyinmeyle ve ikiz olmakla avantaj sağlıyor olabiliriz ama anlattıklarımızın bir değeri yoksa
Kesinlikle.
Hı hı.
bence ondan sonra biz büyük bir düşüşe geçeriz. Ama benim tabii burada bu programda aslında en çok merak ettiğim şey, şimdi moda deyince hep akla bayanlar geliyor. Peki biz erkeklerin 2017'de mesela şimdi sakal bıraktık.
2017'de.
Yıllarca hep sakal tıraşı olurduk.
Değil mi? Çok var son zamanlarda.
Şimdi yani acaba sakal bir trend mi artık dünyada? Ya da giyimde ya da
Ya kafayı kazıtmalı mıyız? Bir de bir ara öyle bir kel kafa trendi vardı.
yani ben de aslında o konuda bir tüyo alırsak sizden çok
Evet.
Yani vallahi seviniriz yani.
mutlu oluruz. Sahneye çıkıyoruz çünkü.
Değil mi? Hep bayanlara sanki moda
Evet, evet.
Evet.
haftaları, işte moda bayanlara.
Ya bizim hakkımız yok mu yani modaya
Değil mi? Tabii
O yüzden
yani?
artık eskisi gibi değil gerçekten erkeklerin de moda haftası kutlanıyor.
gelmişken
Erkekler için de moda günleri, moda fuarları düzenleniyor.
evet.
Gerçekten artık günümüzde çok önemli yer almaya başladı. İsterseniz hemen 2017 modalarından bahsedeyim o
Çok mutlu oluruz.
Çok isteriz.
zaman size.
Bize faydalanalım yani.
Tabii.
Kemal not al.
Evet, hemen kağıt kalem.
<laughs> Hemen beyninize not alın.
Evet.
Kış tabii malum kış olduğu için kalın kürklü yakalı ceketler çok moda. Bu askeri kalpaklar gibi olan paltolar çok moda bu sene.
Hı. Bot mu giyeceğiz altına?
Tabii botlar ve bir beden büyük kazaklar, bir beden büyük paltolar.
Yok ama o bizi demeyin şimdi biz çok yapmalıyız.
<laughs> Evet, salaş.
Biz hemen 3x'ten 4x'e falan geçiyoruz. <laughs>
Aynen öyle. Beden olarak büyük gösteren kıyafetler bu sene çok revaçta. Tabii ki kendimizi rahat hissetmemiz çok önemli. İlle ben bunun
Evet.
Kesinlikle.
içinde mutlu değilim diyorsanız da kendimize yakışan şeyler ama eğer 2017 modasını hani sorgulayacak olursak gerçekten ve çok desenliye geçiş oldu.
Tabii.
Kadife ceketler var.
Hmm.
Tabii
Bak kadifeyi mesela ben hep gençliğimde çok severdim.
ince
Evet.
Evet
tabii eskiden olduğu gibi
Evet, evet.
yaşlandık tabii.
bir klasiktir zaten.
Evet, evet.
Kadife takım elbiseler çok moda. O daha bir
Oo.
Hmm.
cesaret isteyen bir şey. Ve desen çok girdi erkek kıyafetlerine.
Renkler de Zuhal Hanım. Renkler de.
Bordo ve yeşiller çok var.
Hı. Evet.
Parlak bordolar çok var ve seve seve tabii ki.
O zaman bizi Zuhal Hanım giydirmesi lazım değil mi Kemal yani?
Ya Zuhal Hanım size bu yayından sonra özel bir görüşüyor olalım. <laughs>
Seve seve tabii ki. Ve siyah, lacivert ve grilerimiz yine hep vazgeçilmezimiz olarak kalacak tabii ki. Onlar yerini koruyor ama bordo ve yeşil erkeklerde ve çiçekler.
Bak bu arada işi evet.
Ve çok enteresan mesela bayanlarda hep kullanılır leopar ama artık 2017'de erkeklerimizde de leopar desenini göreceğiz.
Hı. Şimdi biraz bu konuyu biraz yani yapalım.
Ayrıca değerlendiriyor olmamız lazım.
Yani
Büyük çantalar erkeklerde yine çok var.
ha büyük çanta evet.
Sırt çantası mı?
Kamp çantaları gibi takım elbise bile giyiyorsak büyük çantalar mutlaka
Ha.
Allah Allah bak o
edinin diyor.
Peki sakalla
enteresanmış yani.
O çok sakallar evet çok var ama yaza doğru biraz daha artık
ilgili ne diyorsunuz peki?
Biraz bayılttı mı diyorsunuz yani?
biraz bayılttı değil mi?
<laughs> Bayılttı.
<laughs> Evet, böyle yani.
Ya sakalsız olsaydı daha iyiydi falan gibi.
Ya açık konuşayım hani yani yıllarca hani özel sektörde çalıştık.
Kış modası böyle.
İşimiz gereği hep takım elbise ve sakal tıraş olmamız gerekiyordu. Herhalde 18 yıl sakal tıraşı olduk. Yani o yüzden bunun da biraz da verdiği sıkılgan
Şey gibi oldu Mustafa'cığım, asfalt ağladı diyor yani yüzümüz ağladı 18 senede yani.
yani yüzümüz de yoruldu hakikaten.
Evet.
Evet.
Biraz da yani biz erkekler şeyden yanayız. Ama ben şunu da çok merak ediyorum. Özellikle Bence bu modanın yanında bir de temiz olmak var ya.
Tabii.
Yani ben o
Temiz olmak, parfüm kokmak ve her
Evet.
yani
zaman söylüyorum, parfüm tabii ki parfüm her kişinin, bayanın da erkeğin de mutlaka imzası gibi olmalıdır.
Özellikle parfümlerle ilgili bir şey var mı?
Yani çeşit çeşit parfümler değil.
Hı hı.
Hani uzun süre, uzun soluklu belki iki parfüm olabilir. Hani yaz için, kış için ayrı ama
Hı hı.
Not al Kemal.
parfüm mutlaka kişinin markası, imzası.
Evet.
Bu bir olmazsa olmaz. Ona dikkat etmek gerekiyor.
Bizim en büyük sorunumuz ne?
Şey, bir dakika.
Bunu söylemem lazım Kemal.
Söyle hadi bakalım söyle.
Ya şu çorap konusu çok büyük bir sıkıntı ya. <laughs> Sonra yani o ayakkabıyla pantolon arasında bizim hiç görünmeyen o kısma, o çoraba
Evet.
Boşla.
çok kafa yoruyoruz. Yani baklava dilimli mi giyeceğiz?
Ya MK falan mı bastırsak yani? <laughs>
Hala bir modası var mı onun? Kardeşimle geçen onu tartıştık.
Baklava dilimli çoraplar kalkmış, yerine değişik şeyler gelmiş.
Düz, daha düz, çizgili çoraplar falan var ama
Ne yapacağız onunla ilgili?
Nasıl yapacağız?
tabii ki çorap uyumu çok önemli. Tabii son zamanlarda çok babet içi çoraplar da çok kullanılıyor.
Evet evet, o da dikkatimi çekti.
Çünkü slim fit kıyafetler ve pantolonlar kullanıldığı için kısa paçalar ve ayakkabılarımızla bilek arası hep gözükür haldeydi. Ama bu 2017'de kış ve yaza geçişte artık paçalarımız bollaşıyor erkek kıyafetlerinde de.
İspanyol paça gibi mi olacak?
Biraz daha İspanyol paçaya yakın, daha bollaşan pantolonlar.
Yok, ben bileğimin görünmesine çok
Vallahi çok hoş.
<laughs> Evet.
taraf değilim. Hani şundan dolayı, yani eskiden o aradaki açık olması, yani kardeşinin pantolonunu mu giydi <laughs> yanlışlıkla falan diye bir espri olurdu.
Değil mi gerçekten? Ama bir müddet sonra herkes alıştı değil mi?
Ya Mustafa ile geçen sahneye hazırlanıyoruz. Tabii kulis malum önemlidir. Kardeşim dedim ki ya ayakkabıları hani artık giyelim falan, o kısma geldik. Ben onun ayakkabısı bazen markalara göre değişiyor. Yarım numara, bir numara değişiyor. Ben de onun ayakkabısını giymişim. Ya ayağımda böyle bir sıkılık falan var. Allah Allah diyorum ya, bu ayakkabı sıkmazdı. Mustafa diyor ki yine benim ayakkabımı giymişsin. Ya birader dedim sorun yok. Ha senin ha benim, mal ortak dedim yani. Ama şimdi gerçekten ayakkabı da önemli. Bir de şey dikkatimi çekiyor yani, izniniz olursa onu da söyleyeyim. Sahne çıktığınızda artık hani bir reklam vardı ya, ismini söylemeyeyim, hani o sen sen değilsin diyor. Şimdi kıyafette de çok enteresan bir büyü var. Yani kıyafetiniz üstünüze rahat olduğunda fresh kokular hani biliyorsunuz, parfümler vesaire. Ben hep derdim ya bu sanatçılar derdim niye bu kadar yıllar önce niye bu kadar önem veriyorlar buna? Gerçekten önemliymiş. Sahne performansı etkili.
Peki takılar ne olacak peki Zuhal Hanım? Biraz onunla geçiyor alalım.
Evet, takı takı evet evet.
Yani biz bazen Kemal'le Barış Manço'ya bağlıyoruz.
Yani böyle Barış Manço'ya bağlıyoruz böyle.
Yani orada nedir?
O tabii sizin tarzınızı belirliyor. Yani eğer ondan hoşnutsanız ve uzun vadede
Bak kaplan göz alıyor.
Mustafa kolyemizi bir göstersek mi?
Evet.
Yani bunu gösterelim.
Yani şöyle orta, bak bu kimse de orijinaldir yani.
İkiz.
Harika. Yalnız takılarda sadece beylerde şuna dikkat etmek gerekiyor.
Çift çarp.
Yani mutlaka kıyafetle uyumu, şu anlamda uyumu. Hani renk olarak değil ama klasik bir kıyafet, takım elbise giydiysek klasik bir saat tercih etmeli.
He, anladım.
Ya da işte spor giydiysek aynen çok doğru bir tercih. Spor bir saat tercih
Reklamını yapmayalım.
Şimdi şöyle diyor, sahne çıkarken saatlerimizi ayarlıyoruz. <laughs>
Kontrol edelim.
kontrol ediyoruz. Yani papucumuz da yine aynı şekilde.
O çok önemli. Evet.
Gerçi son zamanlarda takım elbise altına artık spor ayakkabılar da giyer olduk biliyorsunuz. Bu da bir tarz oluşturdu.
Evet.
Ama bu 2017'de artık bu beyaz keten ayakkabılar da artık rafa kalkıyor. Yavaş yavaş, çünkü artık gerçekten gına <laughs> gelmeye başladı. Bir şey moda çıkınca da biliyorsunuz böyle artık göz yormaya dönmeye başlıyor. O da Geri plana artık geçmeye başladı. Yalnız erkeklerde bence bilekleri uzun olan botlar daha şık ve tarz sahibi oluyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Takım elbise de olsa, kot pantolon da olsa bilekli botlar kullanmaya tercih edersek bu da size bir tüyo olsun.
Şimdi şey diyormuşum, çekimlerde hani ayakkabılar <laughs> görünüyor ya. Terlik giydim, moda oldu. <laughs> Sahnede çok önemli.
Yok, yaz olsaydı parmak arası terlik giyecektik yani.
Ya diyor ki düşman ayağa dost başa bakar. <laughs> Bir söz var. Ayakkabıya bakıyor. Hatta adam utanmasa diyecek ki abi hangi markaydı falan. Yok yok, ben şunu düşünüyorum ileride. Gerçekten kendi markamızı yaratmamız lazım. Yani ben ayakkabı markası açmayı düşünmüyorum. Buradan da hani söyleyeyim izleyicilere.
Peki saçlarla ilgili tüyomuz.
Rakipliğim yok ama ya saçlarla ilgili var mı şey?
Saçlar iyice kısaldı bu sene. Ya çok kısa ya çok uzun.
Ben 5'e vurduralım diyorum da Kemal yanaşmıyor yani.
Evet. Hani belki diyeceksiniz bana sizin neden ara boy böyle filan diyebilirsiniz ama biraz çok teşekkür ederim.
Ama biz beğendik bunu. Yani yayından önce de söylemiştim size.
Evet. Ben hani şundan da yanayım tabii ki. Bunu hep anlatıyoruz modayı falan ama trendi takip ederken de kendimizden de uzaklaşmamamız gerekiyor.
Tabii.
Yani kendimize yakışan kısımlarıyla modayı takip etmemiz gerekiyor. O yüzden de ya çok kısa bu sene saçlar bayanlar için, erkekler için de tabii geçerli.
Hı hı. Ama ben şeye çok kızıyorum ben. Ya kızmak demeyeyim aslında, yanlış olur da. Hani bayanların saç kısalığını ben anlayamıyorum. Anadolu erkeğinde bir şey var hani <laughs> kadının saçını uzununu severim hani meselesi var ya. Hani ben orada yani kadınlar erkeği ayıran o ben zarafetin kadınlarda saç olduğuna inanan bir erkeğim. Yani bunu her yerde söyledim. Bir de makyajla ilgili hani kadınlar daha tabii bu işi profesyonel biliyor. Zaten sizler olmasaydınız dünya ekonomisine katkı sağlayacak herhalde bir durum yoktu. İyi ki varsınız diyorum. Adamlar para kazanıyorlar hani diyeceğim. Doğru bir şey olur herhalde.
Yani çok ben katılıyorum Kemal'e ama şu var. Türk kadını bence artık çok iyi bir noktada. Çok şık ve çok güzel giyiniyorlar. Özellikle ben modanın artık dünya trendinde çok Türk kadının geride kaldığını düşünmüyorum. Özellikle yakışanı giymeye başladılar. Türk kadınına ben bu konuda çok güveniyorum. Gerçekten artık modada geride kalmıyor. Tabii dünya da dijitalleşti. Artık her bilgiye çok kolay ulaşılabiliyor. Ki Anadolu liselerinde ve üniversite bazında yaptığımız gösterilerde de bayanları çok şık gördük. Yani gerçekten yani artık yakışanı giyiyorlar. Ne giyeceklerini çok iyi biliyorlar.
Bilinçliler yani.
Bilinçliler. Ben sadece şunu söyleyebilirim bir bay olarak. Bence kadınımız erkeğimiz fark etmiyor. Bir tanesi çok temiz olmaları ve bir tanesi de gerçekten yakışanı giymeleri lazım. Evet, bu konuda markalar çok önemli bir Türk insana buluşturdular ürünlerini ama bence giydiğimizin sonuçta etiketinde ne yazıyor diye bakmıyoruz. Sadece yakıştı mı ona bakıyoruz. Bence en güzel slogan şudur. Hani göz görür gönül beğenir derler. Ben o yüzden de Türk kadınımıza bu konuda şükranlarımı sunuyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Evet Kemal Bey, peki bu mesleğe geçerken mi diyeyim ya da bu sektöre, bu alana girerken sizi tetikleyen ne oldu?
Buyurun efendim. Girerken.
Neler düşündünüz?
Ya şimdi şöyle ben bu kısaca anlatmam lazım. Güzel bir soru. Çok teşekkür ederim öncelikle. Biz bu hikayeye başlarken işte bundan tam bir yıl, 5 gün önce Değerli yazar bizim iş ortağımız Mert Çuhadaroğlu çok güzel bir soru sordu. Yani inanın bu işi bu noktaya o getirdi. Dedi ki Kemal'cim, hayat dedi bir uçaksa pilot koltuğuna ne zaman geçeceksin dedi bize.
Evet.
Bir şok olduk yani. Dedi ki siz dedi uçağınızın pilotu değil kabin görevlisi bile olamamışsınız dedi. Diyorsun ki dedi çok iyi şeyler yapmak istiyorum. Topluma faydalı olmak istiyorum. İnsanımıza değer katmak istiyorum. Peki Kemal'cim pilot koltuğuna ne zaman geçeceksin diye soruyorum dedi. O şimşek çaktırdı bize. Ve biz herkese şunu söylüyoruz. Lütfen ama lütfen. Kadını, erkeği, genci yok bu işin. Hayallerinizin peşinden koşun. Siz de koştunuz, ben biliyorum. O yüzden hani zarafet diyoruz, bilgi diyoruz, teknoloji diyoruz. Bunları yapan eğer birileri var. Kim? İnsan. Bizler bir şeyler yapmalıyız yani. O yüzden soru için tekrar teşekkür ederim.
Kesinlikle. Evet. Kutluyorum gerçekten ben de.
Ben de sizi kutluyorum.
İş aşkınızı ve bu yolda gerçekten çok keyifle ve nasıl aşkla çalıştığınızı ve tutku ve heyecanla uğraştığınızı ve çabaladığınızı biliyorum.
Tutku ve heyecan. Evet. Eyvallah.
Yolunuz açık olsun ki
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
biliyorum da açık.
Hep birlikte.
Gerçekten Ankara'yı güldürüyorsunuz, gülen yüzlüsünüz.
Estağfurullah.
Eminim Türkiye'yi ve daha büyük kitlelere ulaşacaksınız.
İnşallah.
Evet.
İnşallah ben de o zaman gururla ben tanıyorum arkadaşlarım diyeceğim.
Zuhal Hanım torpilli.
<laughs>
<laughs> Şimdiden söyleyeyim onu hani.
Diyeceğiz.
Ama benim de eklemek istediklerim var.
Buyurun.
Şimdi dünyada yapılan bir araştırmaya göre markalar kurulurken markalar aslında çok başarılı olmayı ve çok para kazanmayı hedefleyerek başlamamışlar. Bir değer yaratmak istemişler. Bugün burada reklam olmasın, bir önemli bir giyim markası 160 dolarla bir kot pantolon mağazası açarak şu an milyar dolarlık bir şirkete dönüşmüş. Hatta geçenlerde kendisi İstanbul'a geldi. Çok önemli bir sunum yaptı. Yani ben onu dinlerken çok etkilendim. Diyor ki yani hayallerinizin peşinden koşun, hayal kurun ve asla vazgeçmeyin. 160 dolardan bu marka dünyaya hükmediyor. O yüzden de biz kardeşimle şu hayalle çıktık aslında. Bir marka yaratılırken en büyük hayali ihtiyaca dönüşmektir. Yani biz ihtiyaca dönüşmek için çok büyük bir çaba gösterdik. Umarım da eğer tabii biraz da insana talih de lazım, şans lazım. Eğer biz onu sağlayabilirsek inanıyorum ki biz de Türkiye'de Ankara'nın bağrından motivasyon ikizleri olarak gerçekten çok güzel şeyler yapmak istiyoruz. Bu programda inşallah bize uğur getirsin diyoruz.
Ben buradan sizin aracınızla bayan izleyicilere bir ifadede bulunmak istiyorum. Şimdi bu kendimize ait copy paste olmayan o güzel sözümüzü buradan sizin aracılığınızla, müsaadeniz olursa sadece bayan izleyicilere bu sözüm gelsin. Baylar kendi üstüne alınmasın diyorum. Hareket ettiğiniz kadar mutlu, başardığınız kadar özgürsünüz. Buna bir alkış gelsin. Çünkü ben kim ne düşünürse düşünsün, kim ne derse desin, ben de bir anneden doğmuş bir insanım.
Hani biz Kırşehir Kamanlıyız aslen. Üstad Neşet Ertaş'ın dediği gibi bir diyor ana gibi yar, baba gibi yar olmaz. Bakın baba demiyor önce, ana gibi yar diyor. O yüzden bütün buradan annelere, işte bayan izleyicilere sesleniyorum ki lider olmak zorundasınız.
Şimdi anneler günü kutlasa çok erken oluyor değil mi Kemal?
Ya şimdiden kutlamayalım hani.
<laughs>
Şimdi bu duygusallığın üzerine kutlama olursa ya bir başka katıldığımız.
Neyse bir başka programda falan yani.
Bence onu tek bir güne sığdırmamamız gerekiyor. Tabii ki o bir sembol olmuş ama
Kesinlikle.
Evet tabii.
bence yine de buradan yeri gelmişken kutlayalım ve ellerinden öpelim tüm annelerimizin.
Tabii bütün annelerimize.
Annelerini kaybedenlere de Allah'tan rahmet dileyelim bu vesileyle.
Evet. Aynen.
Ne kadar güzel. Sizinle aslında sohbete doyum olmuyor. Yani bu program değil 20 dakika belki.
Şöyle diyeyim Zuhal Hanım, bu motivasyon size bir ay yeter. Bir ay sonraki programda görüşmek üzere diyeyim ben.
Güzel bir program daha mutlaka çekelim, yapalım
İnşallah.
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 sizinle.
Davetinizi her zaman icap edeceğiz. Programlarımız uygun oldukça sizin de aynı şekilde.
Teşekkür ederim. Keyif kattınız gerçekten.
Estağfurullah.
Peki son olarak ne söylemek istersiniz programımızı kapatmadan?
Son olarak tabii ben şunu söylemek isterim. Dünyada bombalar patlayabilir, terör saldırısı olabilir, herkes mutsuz görünebilir. Bence küçük şeylerle mutlu olsun insanımız. Çünkü kardeşimle bütün gösterilerde şunu söylüyoruz. Bir sabah uyanıyorsanız ümit vardır, orada umut vardır, ekmek vardır. Bence hiçbir insanın küçük şeylerde mutlu olmamayı unutmaması lazım. Çünkü bence sağlık çok önemli. Sağlıklı uyanıyorsak ümidimizi kaybetmeyeceğiz. Bence Türk insanı çok güçlü bir insandır. Kadınımızla, erkeğimizle, çocuğumuzla çok güçlü bir toplumuz. Sadece kendilerine inansınlar, hayal kursunlar.
Ve asla vazgeçmesinler.
Ve asla vazgeçmesinler. Çünkü vazgeçmeyenler kazanır ve şans hazır olanı sever. O yüzden de biz her zaman kardeşimle diyoruz ki ne mutlu Türk'üm diyene.
Yani son söz olarak da ben hani şunu söylemek isterim. Hayalini yitirmiş insanlar, enerjisini kaybetmiş insanlar, içindeki çocuğu öldürmüş insanlardan bahsediyorum. Çok güzel bir röportajda da söyledik. Hayalinizi kaybederseniz, enerjinizi kaybederseniz 25 yaşında ölür, 75 yaşında gömülürsünüz. Biz kardeşimle bu yola çıkarken şunu söyledik. Ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım, bu topluma bir borcumuz var. Çünkü biz bu ülkeyi, bu toplumu ve bu ülkenin tüm insanlarını ayırmaksızın çok seviyoruz.
Evet.
Yaşasın Türkiye diyoruz yani.
Çok teşekkür ederiz. O zaman bir slogan da benden gelsin.
Hadi gelsin bakalım zaman.
Zarafetin hiçbir maliyeti yoktur fakat her şeyi satın alır. Unutmayalım. <laughs>
Alkış, alkış.
Alkış. Süpersiniz.
Evet.
Çok güzel bir söz gerçekten. Sizin ağzınıza sağlık.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bir başka programda tekrar bir araya gelmeyi ümit ediyorum.
İnşallah.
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 Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Mustafa Bey ve Kemal Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda nezaket ve zarafetle buluşmak ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.